Şu martılar gibi benim de kanadım olaydı da uçup müjdeli haberi sultanıma vereydim.
Neymiş bu haber?
Hiçbir şey sultanım. Harem karıştı ya, onu diyorum. Bir zamanlar bize karşı olanlar şimdi birbirlerini yiyorlar.
Zülfikar Ağa bugün neredeyse gözümün önünde can veriyordu. İnşallah iyileşir.
İşittim sultanım. Af buyurun lakin bıraksaydınız da layığını bulsaydı. Malum Kösem Sultan'la işbirliği yapıp Safiye Sultanımıza etmediğini bırakmadı.
Zülfikar Ağa hünkârımıza sadık bir nefer. Vazifesini yapıyor sadece. Bugün zehirlendiğinde dervişin adını haykırdı. Belli ki onun yaptığını düşünüyor.
Yakında kokusu çıkar sultanım.
Hayrola? Ne yapıyorsun sen burada?
Şifalı ot kaynattım. Vücudu zehrini atsın da kendine gelsin diye içiriyorum.
İçirme. Büyü mü yapıyorsun, ne yapıyorsun? İyileşeceği varsa iyileşmeyecek.
Ne büyüsü yapacakmışım?
Aşk büyüsü. Senin ne yapacağın belli olmaz. Dön odana. Ben alakadar olurum.
Büyüye ihtiyacım var sanki.
Zor günlerden geçiyoruz Kösem. Seni bu yüzden çağırdım. Zira artık haremde huzur istiyorum.
Benim de tek arzum bu sultanım.
Gel.
Eğer hünkârımıza hakikati açıklarsanız hepimiz huzur buluruz.
Ne demek oluyor bu?